Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Drago Fortune oynuyorum. Tüm ismini okuyamayacağım rezil olmamak için. iki bin sekiz yüzlük free spinle başlayalım bakalım. Nasılsınız? Bu arada iyisinizdir umarım. Bu oyunu ikinciye oynuyorum. Evet, hadi bakalım. Güzel. altı tane free spin umarım. Bir tane daha gelir, yedi tane olurlar yani. <laughs> Hiç yoktan iyidir. Güzel. Wild'ları da dört tane veya beş tane yapalım. Hadi ama. Bak tut bir şeyler. Maalesef tutmadı. Neyse bu da idare eder. Olur. Sadece on tane gizem sembolü. Bakalım. Ezberledim yokluğunu sensiz gecelerde. Alıştım diyemem canım sensiz yarım kaldım. Güzel. dört bin oldu. İyi gidiyoruz şu an. Çok iyi hatta. Ve son free spinimizden evet yüz altmış sekiz T L kazandık. Toplam dört bin beş yüz. üç binlik alalım şimdi. Bir tık yükselteceğim her kazançtan sonra. Bakalım yeni taktik mi bilmiyorum. Taktik olarak mı algılayabiliriz bu durumu? Dediğim gibi her kazançtan sonra bir tık yükselteceğim. Yani yeter ki kazanç olsun değil mi? Güzel. Bak iki tane wild daha ver lütfen. Başka hiçbir şey istemiyorum. Hiç. Ama maalesef olmadı. Devam. üç binlik almıştık. Free spin bakalım ne kadar kazanacağız şimdi. Gizem sembolleri max'ta. Şu an.
Yaparsın hadi. Ne kazandık? bin T L. Son free spinimizden. Hadi bak. Of ya. Neyse yine bir tık yükselteceğim. Ne de olsa. üç bin iki yüzlük alıyoruz. Bu sefer de kazanmazsak otomatik çevirmeye döneceğiz. Bakalım. Arkadaşım Antalya'ya gitmiş ya. Acayip yerler gezmiş var ya orada. Çok sevdim, ben de beğendim. Antalya'ya gelebilirim. Antalyalı olanlar yorumlara yazsın. Land diye, e, Legends bir şey ismiydi ya. Böyle bir şeydi. Hani böyle şatolar falan var orada. Antalyalılar biliyordur. Oraya giderim herhalde ben de. Acayip güzel çünkü beğendim. Bak iki tane wild ve gizem sembolleri çok küçük. Bir şeyler yapmalısın bence. Son resmimizde hiçbir şey tutmadık. Tamam, başlayalım. O neydi kız? Gizem sembolleri ciddi misin yani? Ciddi misin? üç bin iki yüzlük almıştık ya. Ne oluyor şimdi? Tamam, otomatik çevirelim o zaman. Free spinler bize yaramıyor belli ki. doksan T L'den turboya yapıyoruz. Hedefimiz yirmi beş bin. Olursa tabii ki. Aha, bonus tuttuk. Güzel, çarpanımız yükseldi.
Güzel. Bu da çok iyi. yedi tane free spin. Galiba bunda kalacağız arkadaşlar ama wild'lar lütfen üç tane olsun en azından. Çarpanımız yükseldi yine. Bence bu kadar yeter diyor oyun. Fazla hiçbir şey vermeyecek. Evet, doğru tahmin. Başlayalım. Buradan yani on dört bin yapar mıyız bilmiyorum. Ne kazandık? yedi bin. Bak yedi bin kaldı. Yapar mıyız on dört bin? Hadi altı bincik lütfen. Galiba yaptık. Dragon Win on dört bin yaptık ya. Güzel. Çok iyi. İstediğimiz miktara ulaştık arkadaşlar artık. Konuşamadım heyecandan. Bakalım. yirmi beş bin oldu. yirmi beş bin zaten bizim hedefimizdi. Big win yaptık yine dört bin. otuz bin kazandık free spinlerden arkadaşlar. Harika bir kazançtı hedefimiz. Bekle bekle. Neyse tamam, kırk bine kadar oynayalım. Hedefimiz yirmi beş bindi arkadaşlar. <laughs> Ama kırk bin yaptık. Bu kırk bini de oynayacağız böyle. Belki yine bonus falan tutarız ve daha fazla para kazanırız. <laughs> Bakalım. Tutmaz. Evet. Doğru tahmin. Zaten artık arsız olmak istemiyorum. Tutmasın yani. Güzel bir oyundu. Gerçekten beğendim. Bu oyunu oynarım. Yani daha sık oynayacağım. Böyle az kalmıştı ya bonusa. elli T L. elli dört. Evet, son elli T L'mizi de çevirdim. Ve evet arkadaşlar, dediğim gibi hedefimiz yirmi beş bindi. on üç binle başlamıştık ama güzel bir kazançtan sonra bakiyemiz kırk bin oldu. Bence çok güzel bir videoydu. Eğer ki videomu beğenip kanalıma abone olursanız gerçekten çok mutlu olurum. Hepinizi çok çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımı takipte kalın. Görüşmek üzere.